Çünkü yani Türkiye Irak değil. Türkiye Ukrayna değil. Moldova değil. Finlandiya değil. Türkiye Osmanlı. İki asır öncesi, bir asır öncesi Osmanlı. Çöküş döneminde bile bile bir güç. E şimdi e sen dünyayı yönetmişsin. Güçsün. Yani senin ufkunda dünya gücü olma diye bir amaç var. E sen bir e, Osmanlı hinterlantı var. E, Türk dünyası var. Senin Rusya'da bile otuz beş kırk milyon Müslüman şey var. Çin'de de var. Yani sen sıra bir ülke değilsin. Onun için senin düşmanların çok olur. Yani Avrupa Türkiye korkusuyla İsrail'i saldırtabilir, Yunan'ı saldırtabilir. Bunlardan bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Ama yani Türkiye bir güçtür. Onun için savunma sanayinde dev adımların atılması lazım ama korkum ne biliyor musunuz?
Nedir hocam?
Eğer Türkiye İslami ki İslami çizgide değil, eğer İslami çizgisini bulamaz da bu hızla e, e, savunma sanayinde büyürse korkarım ki bir İngiltere gibi, Almanya gibi, e, Amerika gibi, Fransa gibi silah üretip satan yetmedi, bölgeler arasındaki fitne ateşini yakan konuma gelir.
Tabii burada İslam'la bağını e, koparırsa mı hocam?
İslam'la bağımlı olursan ayakların yere değer.
Hı hı.
Hayat ölüm ötesi ebedi hayatla amaçlanır. Adalet ibadet olur, merhamet ibadet olur, erdemler ibadet olur. Can taşıyana merhamet ibadet olur. Sen değil insana kıymak, domuza da kıyamazsın. Müslüman domuzu da öldüremez. Domuzun haliki kim? Yaratan. Deneme için etini bize haram kılmış. Sen silahı çekip domuz öldüremezsin.
Evet, elbet.
Hiçbir varlığı telef edemezsin. Her bir varlık bir mucizedir. Yaradanın varlığına, birliğine, kudretine, ilmine delalet eden ayettir. Demedik mi bunu?
Evet, en başta söylediğimiz gibi.
Ha, şimdi sen bir kere hayata bakışın farklı. Bak şimdi bir ateist ilim adamı. Ateistten ilim adamı olmaz.